Nermin içine makaron koydu gönderdi dediniz. Makaron ne be?
Sen iki saattir çözüm yerine makaronun ne olduğunu mu düşünüyorsun baba?
Ya ne çözüm bulacağız? İşte kutu ortada. Verin kutuyu. Kutu gitsin, kavga bitsin.
Kaynanası kızının içinden geçmeye hazırlanıyor babası.
Kim içinden geçecekmiş? O biraz sıkar. Biz daha ölmedik.
Can, ben birazcık burada mı saklansam acaba?
Niye ya? Geri verelim, özür dile bitsin.
Ne?
Ay olur mu çocuğum öyle şey? Zaten annenin planı bu. Ay olmaz vallahi billahi kızımı ben ateşe atamam.
Atma anneciğim, atma kızını ateşe ne olur.
Beyim ben seni dokuz ay karnımda taşıdım, dokuz saatte doğurdum. Seni ateşe atacağım ama.
E, e, ne, ne yapacaksın Gülbahar? Aa.
Ne düşünüyorsun hayatım?
Ay, ay aman aman ay, yanlışlıkla bastım. Gecikti gene.
kırk yılda bir işe yarayacak ya.
Hayatım boyunca hiç onu bu kadar dört gözle beklememiştim biliyor musun? Ha, gel, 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 gel,
Gel, gel, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
İyice bağladın değil mi? İyice bağladın sıkı sıkı.
Domuz bağırdı, domuz.
Ha, kim verecek?
<laughs> Aile yadigarını da kendi elinde atmayayım bir zahmet.
Hı, çok haklısın aşkım. Ben veririm. Ver baba.
Kızım dur dur dur. Önce Nermin Hanım çıkıp versin de pişti olmayın.
Şu hesaplara bak. Bu kadınlardan korkulur vallahi.
Verdi. Gitti. Hadi hadi. Mehmet Ali abi neredesin Mehmet Ali abi? İki saattir seni bekliyoruz. Gözümüz yollarda kaldı Mehmet Ali abi.
Hello Shrek. Bunu unutmuşum. Ha, hi Rosie.
Hello.
Hello, alabilirim poşeti.
Sen ilk önce Nermin Hanım teyzemin çöpünü alsana. Azıcık centilmen olsana Mehmet Ali abi ya.
Ya ne alakası var ya? Sen de kadınsın, o da kadın değil.
Ama şeydir, şey şeydir, şey şeyden, şey... Her zaman büyüklerindir. Değil mi Nermin Hanım teyze?
Tamamdır.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ne? Ne var gene?
Aa, Rosie, sen iyi misin darling?
İyiyim, iyiyim Nermin Hanım teyze.
Kızım iki saattir bir çöpü dök. Aa, iyi akşamlar, iyi akşamlar Dünür Hanım.
İyi akşamlar.
Ferdi abi, kızına bir şey söyleyebilirim artık vedalaşsın çöpünü al.
Kızım versene artık çöpü, hadi.
Yok yok, ben diyorum ki zahmet olmasın Mehmet Ali abiciğime. Ben atarım çöpleri.
Aa, e, sen salak mısın çocuğum? Aa,
Şükür kavuşturana.
çok konuşma. Aa, Nermin Hanım nasılsınız inşallah?
<laughs> Aslında gelinime haksızlık ettiğim için very bad hissediyorum. Ah, ama daha iyi olacağım ileride. Tabii Rose beni gerçekten affettiyse.
Etti tabii anneciğim. Etmez mi?
Aa, Joan sen de mi oradaydın?
Hmm. Be Ferdi abi, kördüğüm gibi bağlarsınız bunu. Bir de asma kilit koyardık üstüne. Ben nasıl açacağım şimdi bunu? Çaresiz yırtacağım gene kendini.
Çaresiz niye yırtmak zorunda kalacaksın kendini?
Unutma, Avrupa Birliği'nin bazı kuralları var. Ben sizin çöpünüzü her gün aldığımda açarım, ayıklarım içinden camını, kağıdını, öbürlerini.
Niye be?
Çünkü siz Nermin Hanım'a gıcık olduğunuz için ayırmazsınız. Öyle atarsınız, ben ayırırım sizin çöpünüzü.
Aa, bak nereden çıkardı şimdi. Ay, biz niye Nermin Hanım'ı gıcık edelim ayol? Ay, sen gitsene artık.
Bana bak. Bizim çöpleri ayrıştırmadan olduğu gibi atacaksın. Anlaşıldı mı? Yoksa ben seni...
Ayrıştırın, biliyorum. Tamam, tamam da Avrupa Birliği'nin kanunları böyle.
Kurala da bir, Avrupa Birliği'ne de iki. Anlaşıldı mı? Ha.
Nermin Hanım, Allah'ını seversen sen söyle bana, ne yapayım şimdi ben?
Söyleyecek bir şey yok Molly. Ben koparanları böyle kabullendim ve böyle sevdim. Akraba olduk, düşün o derece yani. Ah, hafta sonu geliyorsunuz değil mi?
Aha geliyoruz tabii, değil mi?
E, şimdi hafta sonu durup dururken nereden çıktın Nermin Hanım?
E dedim ya gelinime e, haksızlık ettim diye. Hem onun gönlünü alayım hem de siz dünürlerimle şöyle baş başa doya doya eğlenelim, güzel bir yemek yiyelim diyorum. Hem aramızdaki buzları eritmek için çok iyi bir fırsat bence ha? Ne dersin Rose?
Hı, hı, çok çok bombastik fikir bu.
Bombastik.
Ya sen artık gitsene be. Hadi.
Ya siz de bugün bir garipsiniz yani ha.
E, garip mi? Biz niye garip olalım ki? E, ben, bende bir gariplik var mı?
Ya ya.
Ama ocakta yemeğim var. <laughs>
Yemek, ocak, evet yemek var. Hadi koş.
Taşar sonra o yemek, hep beraber bakalım.
Goodbye mom.
What the hell is going on?
Biz onlara iyilik ederik, üstünden bir de laf duyarık. Ben ayrıştırayım da öyle atayım sizin çöpünüzü madem. Üstüne bir de sizin faturalardan birini yapıştırayım. İş isimsiz bir ihbar telefonuna kalsın. Ondan sonra siz anlaşırsınız artık belediyeyle. Kapıcının intikamı. Ha? Ne güzel. Hı? Orijinaldir ha. E vallahi bu insanlarda akıl yoktur. Ne yaptılar be bunu? Hı? Ben eve götürüyorum bunu.
Tamam eşim.
Aman ne yapayım, Rauf anca uyudu, ben de yemeği hazırlamaya uğraşırım. O kutu ne ama elindeki?
Rauf'un yeni kurabiye kutusu. Nasıl? Beğendin?
Çok asortikmiş. Nereden buldun kendini?
Ee, şey... E, dokuz numara verdi kendini. Ee, koyacak yer bulamamış evde de yazıktır atmayayım dedi, bana verdi.
Rezzan Hanım.